Organizasyonu olan, <clears throat> senelerdir ligimizde hem Avrupa kupalarında hem şampiyonluk yaşamış, saha içi organizasyonu olan bir takıma karşı oynamak kolay olmuyor. Ama özellikle bugün oyunun başından 60. dakikaya kadar hem baskıları çok doğru yaptık. Çalıştığımız organizasyonlarda bazen ilk yarı girdiğimiz 5-6 tane pozisyon var, sonuçlandıramadıklarımız var. Golü belki erken bulabilsek oyunun akışı değişecekti. Ama oyunda ilk yarı itibariyle bence hem baskılarda hem oyun kurulumlarında çalıştığımız, gösterdiğimiz doğru opsiyonları uyguladık. Detaylar kalmıştı sadece. İkinci yarı yapmamız gereken tekrarlı hücumlardı. Çünkü topa sahip olduğumuzda, organizasyonu kurduğumuzda, sabırlı olduğumuzda rakibin çünkü temas sayısı azalıyor ve biz bu boşlukları doğru buluyorduk ki ikinci yarıda iki tane, bir Trezeguet'e atamadığımız, bir de eline atamadığımız çok net final pasları vardı. Sonra golü bulduk. Sonra rakip 60. dakikadan sonra üstümüze daha fazla sayısı olarak geldi. En büyük özelliklerinden bir tanesi kenar oyuncuların ters ayaklı önemli opsiyonlardan bir tanesi içe kavis ortalarıydı. Bunları da etkisiz hale getirmeye çalıştık. Zaman zaman kullandılar ama doğru karşılama oldu. 90 dakikalık bölümde baktığında rakibe pozisyon verdik mi desek belki ikinci yarıdaki araya atılan kaptanın çıkıp kestiği pozisyon vardı. Onun dışında oyunu domine ettik genel olarak. Daha farklı kazanabilirdik. Daha erken koparabilirdik. Sezon başından beri koyduğumuz iki tane hedefe de net bir şekilde devam ediyoruz. Bugün yarı finaldeyiz. Çünkü Trabzonspor bu kupalara ambargo koyarak tarihteki yerini en iyi şekilde almıştır. Ben de yakın zamanda ekibimle beraber bunu yaşamış bir teknik ekibimiz, hep beraber yaşadığımız duygular vardı. Bu duyguları tekrar bu kupayla beraber yaşamak istiyoruz. Onun için bu hedef ve lig hedefi doğru bir şekilde gidiyor. Trabzonspor hep inatçıdır, vazgeçmez. Bugün itibariyle de vazgeçmedi. Bu hedeflere en iyi şekilde, sağlıklı biçimde koşmaya çalışıyoruz. Oyuncularımı tebrik ediyorum. İyi bir takıma karşı, hafızası olan iyi bir takıma karşı oynadık. Onlara da bundan sonraki süreçte başarılar diliyorum. Bir de açık kanal olmasına rağmen bugün buraya gelen sayısı artan taraftarlarımıza teşekkür ediyorum. Ne zaman bizim yanımızda olurlarsa pozitif destek verdiklerinde biz onlarla beraber bir fazla oluyoruz. Onlara da teşekkür ediyorum.
Umut çok önemli bir gelişim gösteriyor. Beynine bir tomografi çekilmeye gitti. Darbe gelmişti ve top gelmişti. Performansları bence daha artması lazım. İşte biliyorsunuz geçen de sormuştum. Bugün Onuachu belki çözüm noktalarından bir tanesiydi. İyi de gitti bence ama antrenmansızlık, sakatlık, çabuk yaşama durumu olabiliyor. Pepe geç aldık oyuna. Yani geç derken oyun böyle aktı. Bence özel oyuncu. Her seferinde işte 1,5 aylık sürecin nasıl geçtiğiyle ilgili geçen burada basın toplantısında konuşmuştuk. İnişler çıkışlar var. Onun da fiziksel durumu daha iyi olduğunda o da daha faydalı olacak diye düşünüyorum. Onuachu'nun da yarın MR'ı çekilecek. Öğlenliğin daha net sağlık ekibi bununla ilgili bir bilgi verir diye düşünüyorum.